Selam aleyküm.
Su.
Ha oğlum sana ne oldu? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Su.
Dağda mısın, ne mısın sen?
Ya ne da inek gibi amına koyayım gece gece.
Ya sen ne biçim bir insan mısın? O nedir ya? Ha o sanki sanki savaşa mavaşa gideceksin.
Ciddi olun lan biraz.
O silah elinde nedir?
Dayı sen kaç yaşındasın?
Ben kırk beş yaşındayım. Ne var?
Ben seni biliyorum sanki.
Ya sen beni nerede biliyorsun? Sen yine beni tanıdın mı? O nedir?
TikToker'dan biliyorum. TikTok'tan.
Ya ne tak tak mak takasız takloloji makloloji da kullanıyor, söylüyorsun.
Ben şey değilim bu.
Murat bu şey değil mi? E, dayı ne dayıydı?
Bizim, bizim X on, X on, X on bizim bizim e, akşam attığımız postlarımız vardı ya.
Evet, onun aynısı değil mi?
Ya ne sonra aynı mana söylüyorsun.
Ona benziyor biraz da ne bileyim.
Siz ne diyorsun? Senin ismi nedir ya? Fabrika markası gibi bir isim var senin.
Dayı oyun var mı sende?
Ya ben oyun, oyun nasıl oynayacağım? Oyun var mı yok mu? Ben ne biçim bir oyun var senin? Nasıl oynayacağım?
Hadi başlatıyorum.
Lan oğlum oyunum oyuna gitmeyin, bekleyin. Lan oğlum bu durmuyor. Allah belanı size versin.